Kitaplarımı izlemeye devam etsinler. Bana birçok zulüm yaparlar, oyun yaparlar, komplo yaparlar. Hiçbirine aldırış etmesinler. Ben de hiç aldırış etmiyorum. Hiç kafalarında takmasınlar öyle şeylere. Benim adıma da tedirgin olmasınlar. Bu tip olaylar daha da şiddetlenecektir. Daha da büyük olaylar olabilir. Ben birçok olayla karşılaşabilirim. Şimdi de mesela çete lideri dediler. Dünyada 300 tane kitap yazmış. İlk çete lideri oluyorum. <laughs> Yani bu iddiaya göre. <laughs>
Hocam o zaman her kitabı bir fedai olarak görüyorlarsa <laughs> 300 kişilik bir çete olarak mı görüyor?
Olabilir, olabilir.
<laughs> Tabii.
<laughs> Evet, ben tabii mahkemenin kararına saygı duyarım. Bir hikmet var çünkü mahkemenin kararını veren de Allah'tır. Beni Allah Hazreti Yusuf gibi hapse koymaya karar verdiyse ben aşkla, şevkle giderim. Orada yine kitaplarımı yazmaya devam ederim. Çünkü Hazreti Yusuf'un gittiği yerde de her yerde Allah var. Hapishanede de Allah var, hapishane dışında da Allah var. Mühim olan Allah'ın her yerde olması bizim için önemli olan. Kader neyse o olur. Ama bizim milletimiz böyle iddialara güler geçer.